Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Saygıyla selamlıyorum. Ben bugün size Başbuğ Mete Han'ı okumaya çalışacağım. Bir hatam olursa affola. Başbuğ Mete Han. BÜYÜK HUN TANHUSU, Tanrı'dan kut almış tek Türk Hakanı. Milattan önce 234, milattan önce 174. Kendisinden sonra gelen tüm Türk kumandanlarını, hükümdarlarını meşruiyetini sayabilmek için soylarının ondan geldiğini ispat etmek zorunda oldukları Türk hükümdar aile asil Aşina soyuna ait atası. Çin kaynaklarında ismi Moğol Tun olarak geçmektedir. Türk karşılığı Mete Baktur, Batur. Kahraman Macarca Batur olarak kullanılmaktadır. Destanlarda Oğuz Kağan ismiyle anlatılmakta. Türklerin atası kabul edilmektedir. Babası Teoman Han'ın yerine milattan önce 209'da tahta çıkmıştır. Tanrı'dan kut alarak tahta çıktığında inanılan bütün Türkleri, Moğolları ve diğer göçebe akraba kavimleri yönetim altında toplayarak Bozkır'ın en büyük devletlerinden birini Hun İmparatorluğunu kuran Tanrıkut Mete Han Türk tarihinde Hakanlar Hakanı ve Başbuğlar Başbuğu'dur. Dünya tarihinde ilk düzenli orduyu kuran devlet adamıdır. Halen Türk Kara Kuvvetleri bürovesinde kuruluş milattan önce 209 yazmaktadır ve modern dünya orduları halen Mete Han'ın ondalık sisteminin onbaşı, yüzbaşı, binbaşı, tabur, alay, tümen, kolordu, ordu kullanılmaktadır. Demir disiplini ve kısa sürede Çin'de dahil bütün Asya'yı kontrol altına almayı başaran büyük komutanlığı ile tarihe geçen Mete Han, Çinli üvey annesinden olan kardeşini yerine geçirmek isteyen babası Teoman Han'ı Türk töresine ihanet ettiği için öldürüp tahtına çıkmıştır. Milattan önce 1074'te hayatını kaybedene kadar savaş kaybetmemiş, töresinden taviz vermemiş, vatan, millet, töre ve askerlik söz konusu olduğunda demir disiplini ve acımasızlığı ile nam salmıştır. Hepinize saygılar.